Değerli Gaziemet halkı, ilçemizin önemli bir projelerinden biri daha olan sit alanına çözüm oluşturmak için, sit problemine bir çözüm bulmak için Kültür ve Turizm Bakanlığımızca belediyemiz arasında İl Kültür Turizm Müdürümüzün katılımıyla bir protokol imzaladık. Bu protokol toplulaştırılmış restorasyon projesini içeren üç tane binadan oluşuyor. Bu binalar e, bulunduğu alan imar diliyle konuşmadan halk diliyle konuşayım. Yukarı Pazar alanında şu an demir ağlarla çevirmiş olduğumuz Nurettin Kasap'ın olduğu İsmail Tavacılar'ın evlerinin o ufak cadde üzerinde bir toplulaştırılmış restorasyon çalışmamız olacak. Önceden de belediyemizin istimlak etmiş olduğu binayı da Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla yapmış olduğumuz protokol neticesinde orasını da ihya edeceğiz. Ve o bölgede Emet'in silüetini değiştirecek tarihi bir dokuyu oluşturmaya çalışacağız. Termal turizmin yanında kültür turizmini ve geçmişe yönelik tarihimizi anımsatacak güzel bir doku ile Emet'imizi güzelleştirmeye devam edeceğiz. Bizlere katkılarından dolayı Kültür Turizm Bakanlığımıza ve İl Müdürümüze teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah bu projenin şu an proje aşamasını yapıyoruz. Proje aşamasından sonra da inşaat aşamasında da işlerimizin hızlı bir şekilde ilerlemesini bizlere nasip etsin. Hepinizin Kadir Gecesi'ni şimdiden tebrik ediyor, kutluyorum. Allah'a emanet olun.